Matematik öğretmeni Hikmet Akçay on dokuz yıl önce esrarengiz bir şekilde ortadan kaybolmuştu. Sır perdesi dosyanın kapanmasına aylar kala aralandı. Akçay'ın bir kız öğrencisi tarafından öldürüldüğü belirlendi. Katil zanlısı cinayeti kameralar önünde tüm detaylarıyla anlattı.
Ortaokul öğretmeni.
Okuluna.
Boğazıma benim sarıldı. Ben de böyle can havliyle ittim.
Bir bütün halinde koydunuz bavula.
on dokuz yıldır kayıp olarak aranan matematik öğretmeninin öğrencisi tarafından öldürüldüğü ortaya çıktı.
Bir bütün halinde koydunuz bavula.
iki bin altı yılıydı. Bayrampaşa'da bir ortaokulda görev yapan Hikmet Akçay bir anda sırra kadem bastı. O sır kayboluş dosyanın zaman aşımına uğramasına sadece beş ay kala aydınlandı.
Önce banyoya kaldırıp sakin sakin konuşalım dedi. Buraya doğru çektik. Bavulu buraya getirdik.
Hikmet Akçay'ın ağabeyi tarafından polise teslim edilen ses kayıtları gelişen teknoloji sayesinde çözüldü.
Aç kıracağım yoksa. Aç. Yat yere. Yere, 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 yere.
Akçay'ın sık sık görüştüğü belirlenen öğrencisiyle birlikte şüpheli üç kişi daha gözaltına alındı.
Olay günü evdeydim, uyandım.
Nereden tanırdın?
Ortaokul öğretmeni.
Okulundan. Buraya beraber geçtiniz.
Geçtik. Sonrasında tartışmaya başladım. Erkek arkadaşımla ilgili beni tehdit ediyor.
Ve on dokuz yıl sonra gelen cinayet itirafıyla düğüm çözüldü. Katil zanlısı genç kadın evli olan başka bir öğretmenle gönül ilişkisi olduğunu anlattı önce.
Senin ailene söyleyeceğim diye sürekli tehdit ediyordu beni. Boğazıma benim sarıldı. Ben de böyle can havliyle ittim. Düştü yere.
Akçay iddiaya göre öğrencisini uyarmakla kalmamış, öldürüp bavula koyup yakmakla da tehdit etmişti.
Evin mutfak kısmına doğru gitti.
Bacak bölgesine bıçakla vurduğumu hatırlıyorum.
Katil zanlısı cinayetten sonra sevgilisini arayarak yardım istemiş ve aslında öğretmeninin onu tehdit ettiği gibi bavula koymuş, ardından da Silivri'de cesedi yakmışlardı.
Önce banyoya kaldırıp sakin sakin konuşalım dedi. Buraya doğru çektik. Bavulu buraya getirdik.
Zaman aşımına aylar kala çözülen cinayette iki sevgiliyle birlikte onlara yardım ettiği belirlenen kuzen ve arkadaşı da tutuklandı.
Neden öldürdünüz?
Aynı dönem Silivri'de kırmızı bir bavul içinde bulunan ancak kimliği tespit edilemediği için kimsesizler mezarlığına defnedilen Akçay'ın cenazesi içinse D N A eşleşmesi bekleniyor.